Merhabalar, KYK Akademi ve KYK Usta Kulübü'nün hazırlamış olduğu yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere zor yüzey diye tabir edilen ahşabın, metalin, sacın, PVC'nin ya da panelin üzerine seramik ya da kaplama malzemesini nasıl yapıştırırız bundan bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Evet, zor yüzey diye tabir edilen yerlere bir bakalım. Ahşabın üzerine, metalin üzerine, betopanın üzerine, alçıpanın üzerine, bunun haricinde sacın üzerine, profillerin üzerine ya da çelik konstrüksiyon üzerine seramik ya da kaplama malzemesi yapıştırırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini şöyle kısaca anlatalım. Öncelikli olarak bu saydığımız tüm yüzeyler yapışması, tutunması zor yüzeylerdir ve aynı zamanda hareketlilik özelliklerine de sahiplerdir. O nedenle kullanılacak yapıştırıcının mutlak suretle yüksek esneklik, aynı zamanda da yüksek tutuculuk özelliğine sahip olması gerekir. Bu nedenle bugün sizlere MegaPro Y401 poliüretan esaslı iki bileşenli yapıştırıcımızdan bahsedeceğiz. Özellikle zor yüzey olarak tabir edilen sacın, çelik konstrüksiyonu, PVC'nin, metalin, ahşabın, parkenin üzerine seramik yapacağımız zaman, dış cephe seramikleri yapılacağı zaman ya da projede tavana bir seramik uygulaması yapılacaksa bunları da yine MegaPro Y401 poliüretan esaslı yapıştırıcımızla yapıştırabiliriz. Poliüretan esaslı yapıştırıcımız MegaPro Y401 iki bileşenlidir. 7 kilogram ambalaja sahiptir. Yaklaşık 6-7 metrekarelik yer yapan bir malzemedir. Yüksek esneklik ve yüksek elastikiyeti nedeniyle aynı zamanda su geçirimsizlik özelliğe de sahip olmasından dolayı özellikle termal şokların, ısı değişkenliklerinin fazla olacağı yerlerde tercih edilmeli. Riskli bölge olarak tabir edilen dış cephe kaplamalarında yine poliüretan esaslı MegaPro Y401'i de çok rahatlıkla kullanabiliriz. Bu ürün yüksek güvenilirlik sağlaması nedeniyle de özellikle dış cephe uygulamalarında ve zor yüzey uygulamalarında işçiliğin ve işin de sorunsuz bir şekilde tamamlanmasına yardımcı olacaktır. Bu ürünle yapıştırma son noktasına doğru gelmiştir. Burada dikkat edeceğimiz tek husus güvenilir ve aynı zamanda ürünle ilgili uygulamayı yapacak uygulayıcıyı bir araya getirmektir. Bundan sonraki videolarımızda yine buna benzer zor yüzeylerde daha farklı yapıştırıcı ya da daha farklı uygulamalarla karşınızda olacağız. Bundan önceki videolarımızı da mutlaka izlemeyi ihmal etmeyin. Gerek işçilik gerekse de işin kalitesi için diğer videolarımıza da lütfen göz atın. Teşekkürler.